Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben de hoş geldim. Bugün yarış oynayacağız. Tıklama şeyi geldi arkadaşlar. Yapamadım ben bir el diye bu ellerde. Evet arkadaşlar, duymadık arkadaşlar, devam ediyoruz. Duymaya çalışıyorum. Ah. Evet arkadaşlar, bugün hızlı koşma oynuyoruz. Hemen şuradan bir tane pes açalım. Çünkü süremiz yok. Ee, come on Global geldi. Globale. Çıkart bunu. Bunu takalım. Evet, bugün amacımız yüz bini yok, elli bini geçmek. Diğer videoda arkadaşlar on, on like geçerse ve yüzlenme geçerse devam gelecek. Ben hemen basıp da geliyorum. Evet arkadaşlar, maç başladı. Devam ediyoruz. Ah. Ah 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 ay. Ah. Yanlış taraf. Orada karışıklık olmayacaktı ya. Çok kötü oldu. Devam edelim. Koşuyorum şu an, bir dakika boyunca videoyu açık tutamayacağım için. Bayağı. Evet arkadaşlar, buraya kadar gelebiliyorum en fazla. Buraya geçebilir miyim belli değil. Ben büyük ihtimal geçemem. Kısacası özetliyorum. Bu el bittiğinde bir tane daha karakter açacağım. Pet daha güçlü pet geliyor diye. Bir de yetişemeyeceğim galiba ben oraya kadar. Ha, çok az kaldı. Bir pet daha gelse güzel. Ya öf, tam ucunda. Ay. Çok hızlıyız. Açalım. Hadi güzel bir şey gel. Ağzım açık kaldı. O kadar güzel geldik. Kod falan da bilmiyorum. Kod. Kod. Tamam, devam edelim. Oo. Merhaba. Bilmiyorum. Ya şurada ya.
Ne bilmiyorum lan sen.
Baba ne yapayım? YouTube'da video çekiyorum. Her şeyi ben biliyorum. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar bir konuşmadan sonra. Ben Flash beni. Baba. Evet arkadaşlar, bir sorundan sonra geri döndüm. Burada bir minnoş da süt içiyor. Hangi minnoş acaba? Eren tabii ki. Kardeşim. Eren ne yapıyorsun yanında süt içiyorsun? Evet, devam ediyoruz. Ha, ters koşuyor. Yok, böyle ters koşuyor. Ben ne yapıyorum ya? Evet arkadaşlar, şimdi bir tane daha pet atacağız. Düzgün duyabilirsem oyunda. Açıyorum. Ne oldu ya? Aa. Ne? Ana. Common geldi. Uncommon gelmiş, iyi. Evet arkadaşlar, hepsini bin dokuz yüzlüklerden yaptık. Hızımız beş bin yedi yüz oldu. Ben çıkartsam beş bin altı yüz oluyor. Yok, üç bin oldu. Çok düşük gördüm, onun için ben devam edeyim.
Oyun çok arkadaşlar. Olmuyor. Bay bay, güle güle. İyi günler arkadaşlar, güle güle, görüşürüz. Bu videonun devamını istiyorsanız like atıp abone olun. Bir de arkadaşlar yorum isterseniz şunu yazabilirsiniz. Ya devam edin yazabilirsiniz arkadaşlar bu video böyle bu oyuna. Ya da böyle bir tane oyun yapmamı istiyorsanız kod yazarak yoruma kod yazabilirsiniz. Güle güle. İyi günler, görüşürüz. Ho hoşça kalın. Ya da kalmaya da bilirsin ama kalın kalın.